Ben onun uzununu alacağım. O size gider de bana yeter. Bana yeter o yani. Ama Zeki, diyorum ki
Hin! Bu adam açılıyor. Çift dalma bu adama. Dalarsan tek dal. Devam et. Kaldır ellerini. Ellerini kaldır hep. Kafaya da tekme var. Yeme kafaya tekme. Kafayı çok yeme. Tek! Devam et.
Ben sana ne dedim Ali geçen hafta? Sen bu Ramazan'ın ipine uyuyayım dedim mi?
Yeme o yumrukları, yeme.
Hayır, sen o gün dedin ya
Adamın gözüne bak. Adam geliyor.
orada bir laf ettin.
He, he. Ne, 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 ne? Kaldın öyle.
Bir pazarlık işim var. Abi gel o zaman yap sen pazarlık. Abi sen manyak mısın ya? Sen bana para versen ben gelmem. İşte onu anlatmak istiyorum. Hayret bir şey, gel yapalım ya. Tamam Resmi nerede? Ben de sana ne diyorum? Gel yanıma koyarız buraya, burada kızartır yeriz abi.
Abi Berat yor, adam yorgun Berat, adam yorgun.
Orada yer var, yer yok ki orada. Şurada otur.
Geç geç, bir şey yok. Devam.
Şuraya dikil al. Ha, dikil.
Düşerse öyle olur.
Dikil, dikil, ayağa kalk. Böyle bak.
Devam, devam.
Düş- Düşeceksin lan, nereye gidiyorsun? O kenara nereye gidiyorsun?
Oğlum adam kroki durumda, adam bekle, dinlendiriyorsun.
Orası zaten, zaten. Elleme.
Ne dinlendiriyorsun adamı?
Tam o yerine gitsin.
Bırakma! Devam et! Oğlum bırakma, gitsene üzerine. Sen çok duygusal bir adam olmuşsun.
Tespihi ver bana.
Gel lan Soydan buraya.
Tamam, gelecek.
Sen de gel. Geç sen ortaya. Sen